Merhaba köfteler. Bugün size çok sorduğunuz bir konu hakkında yardımcı olmaya çalışacağım. Ee, çünkü e, bugünlerde heist videoları çekiyorum. Heist videolarını tek tek atmak, yani mesela Pacific Standard'da dün gece oynadık. Her setup'ı ve finali atsam altı video edecek. altı video sürmesini istemediğim için biraz edit yapmam gerekiyor. Yani iki setup artı üç setup şeklinde bir edit olayına girmeye karar verdim onda. Tabii öyle olunca da birazcık uzun sürecek. Ben de dedim başka bir video ile devam edeyim. Şimdi nedir bu video? Bir lobide tek başınıza kalma rehberi bu arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz bazı arkadaşlarımız oyundan düşüyor, tamam mı? Yani e, bunu çok göstermiş. Niye abi herkes left diyor, tek başıma kalıyorum diyor. İşte görevlerden atıyor diyor vesaire diyor. Bunun sebebi arkadaşlar genelde şey, lobinin e, internet, yani G T A Online'ın server sistemi birbirimize bağlı olarak gerçekleşiyor. Mesela bu serverda yirmi kişi varsa yirmi kişi birbiriyle bağlı, şeyle bağlı değil. Ee, adı nedir? Yani bir server'a bağlanıyoruz, server'dan da dağıtılıyor durumu yok. Mesela LoL gibi oyunlar öyle. Herkes server'a bağlı, server dağıtıyor hareketleri vesaireleri. G T A öyle değil. Direkt olarak birbirimize bağlıyız. Mesela birinin arabasına bindiğinizde ondan alıyorsunuz. O yüzden mesela çok laglı gözükür birinin arabasına bindiğiniz zaman. Ee, bu tarz bir bağlantı sistemi mevcut. Bunun sebebi, bunun sonucunda da bağlantısı kötü olan arkadaşlar tek başına kalıyor. Bizim yapacağımız şey de bu bağlantısı kötü olan arkadaşların yaşadığı durumu simüle etmek. Yani bir benzerini bilgisayarımızın ortasının, ortamında yaratıyoruz. Konsolda da çeşitli yöntemler var. Onlara da hafiften gireceğim sonuna doğru. Ama öncelikle bu bağlanma sorunu yaşayan arkadaşlara da ufak bir iki tavsiye vereceğim. Ee, arkadaşlar bunun çözümü için video, yani ben görüyorum o çok fazla abi düşüyor ne yapacağız diyen var. Benim video çekmem fazla olanaklı değil. Çünkü benim modemim piyasa modemlerinden farklı ve modem içerisinde ayar yapmak gerekiyor. Modeminize girebiliyor olmanız gerekiyor. Mesela Ertuğrul'un ayarlarını ben yapacaktım. Adam modemine giremedi. O yüzden yapamadık. Onda da aynı sorun var mesela. Ben bu aralar hiç e, boşaltmayla, bu size göstereceğim yöntemle uğraşmam gerekmiyor. Ertuğrul'un lobiye giriyorum çünkü her zaman boş. E, bağlantı sorunu yaşayan arkadaşlar da satış görevlerinde avantajlarını kullanabilirler. Rahat rahat satış yapabilirler. Ama bu sorunu çözmenin yolunu da anlatacağım. Arkadaşlar modeminizde port açmanın Bir rehberi illaki internette vardır. Özellikle çok bilindik bir modem kullanıyorsanız bu bayağı kolay bir işlemdir. Modeminizin modeli artı, bu genelde modemin altında falan yazar veya üstünde yazar model numarası, Zyxel işte bilmem kaç bilmem kaç veya işte e, bilmem ne link falan, Linksys var. Yani modeminizin markası artı modeli artı port nasıl açılır veya port açma kelimeleriyle Google'a yazarsanız port açmayı öğretir. G T A Online'ın ihtiyaç duyduğu portlara da G T A Online Ports yazarak ulaşabilirsiniz. Bu portları modeminizde açtığınızda, düzgün bir biçimde açarsanız e, bağlantı sorunlarınız çözülecektir. Bir diğer yöntem de D M Z makinesi oluşturmadır arkadaşlar. D M Z makinesi oluşturmada şöyle oluyor. Ee, bir modeminizin ismi artı D M Z makinesi diyeceksiniz ama bunu eğer bilgisayarınızda böyle işle ilgili dosyalar, çok önemli evraklar varsa yapmayın. Çünkü her ata açık hale geliyor modeminiz. Şöyle de olabilir. G T A oyununa girerken D M Z açıp sonra kapatabilirsiniz. Problem yok. Yani hani e, normal oyuncu böyle on beş yaşında biriyseniz falan sizin bilgisayarınıza buradan gelecek tarzda bir hata yapmazlar. Yani sadece şirket bilgisi olanlar, projeler falan varsa içinde onları böyle hacklemeyi düşünür insanlar. Sizinkilere en kötü format atar geçersiniz. Takmayın kafanıza, D M Z'yi de açabilirsiniz. Yani hani öyle güvenlik açığı oluyor falan dediğimde aman aman müthiş bir güvenlik açığı olmuyor, korkmayın. Şimdi bakalım, biz asıl mevzumuza gelelim. Şimdi lobimize bakıyoruz. on sekiz kişi var. Ben bu on sekiz kişinin kimdir nedir bilmiyorum. Bunlarla aynı ortamda olmak istemiyorum. Hemen alt taba geçiyorum. Alt taba geçtikten sonra biliyorsunuz ki arkadaşlar görev yöneticimiz var. Mesela Kontrol Alt Delete şeklinde bulabiliyorsunuz bunu. Size ufak bir tüyo vereyim. C T R L Shift Escape ile de direkt olarak açabiliyorsunuz. Şimdi açtık bunu. Tabii size de göstermem lazım. Çok mantıklı biçimde. Evet, şimdi açtık. Şöyle kameramızı da koyalım. Kamerasız olmaz. Açtık. Görev yöneticisini görüyoruz böyle. Evet, çok güzel oldu. Görev yöneticisinin performans tabına geliyoruz arkadaşlar. Performans tabında kaynak izleyicisini aç ibaresi var. Şimdi buraya işlemler yüklenecek. Azıcık bekliyorsunuz. Bilgisayarımızdaki işlemleri buraya yüklüyor. Şöyle şöyle de yapıp e, gelmesini hızlandırabiliyorsunuz. Bakın geldi burada.
Ee, buradan G T A beşi buluyorsunuz, tamam mı? G T A beş Exe'yi buluyoruz. Nerede G T A beş Exe? Niye göremiyorum? Ha, gördüm. Şimdi buna sağ tıklıyoruz. İşlemi askıya al diyoruz. Buraya da tekrar askıya al dedik. Şimdi saymaya başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane saydıktan sonra, on tane saymak nedir? on kere saydıktan sonra veya on saniye saydıktan sonra tekrar oyuna geri giriyoruz arkadaşlar. Bakın herkes left gösteriyor. Bu süre hepinizde değişebilir. Bazılarınızda yedi saniye olur, bazılarınızda dokuz saniye olur, bazılarınızda on beş olur. Çok uzun beklerseniz sizi de atıyor. Çok kısa beklerseniz de kimse gitmiyor. Tekrardan yapıp saymanız gerekiyor. Çok e, kolay bir yöntem. Bu arada size e, G T A'yı vermemişim. G T A'yı da verelim. Kendi görüntümüzü de verelim. Evet. Bakın Z'ye basıyorum. Tek başıma kaldım. Left yazan kısmı da göstermek isterdim de orada hemen sahneyi değiştirmeyi unutmuşum. Sorun değil ama tek kaldık yani, onu gördünüz. Şimdi olay neydi? Ee, bunu başka şekillerde de yapabiliyorsunuz. Bu en kolayı, yani hiç uğraşmadan. Mesela Ethernet kablosuyla bağlıysa e, bilgisayarınız, kabloyu çekip dört beş saniye bekleyip veya işte altı yedi saniye de bekleyebilirsiniz. Onu denemeniz gerekiyor. Yani her bilgisayarda o süre değişiyor. Ee, hani belli süreler bekleyerek sizi internetten atmayacak ama şeyle olacak.
Don't say anything. I don't know you.
Ee, nasıl diyeyim? Telefon da dikkatimi dağıtıyor. Sizi internetten atmayacak ama diğerleriyle bağlantınızı düşürecek arkadaşlar. Önemli olan nokta bu. Yani bunu yaptığınız zaman iş çözülüyor. Rahat ediyorsunuz. Ee, bunun dışında başka bir yöntem daha vardı. Bu da konsollar için. Konsollarda yine Ethernet kablosu çıkararak yapabiliyorsunuz. Kablosuz bağlanıyorsanız N A T ayarlarından aslında port açma ayarlarıyla aynı oluyor. Ee, bir olay vardı. Portları kapatıp, yani portları silip ondan sonra tekrar girdiğinizde yine normale dönüyordu. Mesela hiç kimseye bağlanamayınca, portları kapatınca, onu konsollar için Google'a yazsanız daha iyi olur. N A T trick falan diye yazarsanız, N A T trick diye e, çıkacağını tahmin ediyorum G T A Online vesaire. Konsol işini tam bilmiyorum ama konsolda da var. Bunu yapmanın yöntemi var. Ben o şekilde hatırlıyorum.
Onun dışında ne vardı bu yöntemle ilgili? Bakın arkadaşlar, köfteler hemen dolmaya başlıyor bizde. Yani bu yöntem e, bugünlerde onu söyleyecektim. Ben bu yöntemi en başta hemen e, size çekmememin sebebi o. Şu anda bedava dağıtıldığı için o kadar dolu ki serverlar. Zaten hemen birileri geliyor. Yani hani server'ı boşaltmak aslında sizi çok da fazla e, bir noktaya vardırmayacak. Ama şöyle bir şey oluyor. E, mesela bizim köfte klanına gelmiş olanlar köfte e, grubuna tabii ki daha fazla köfteyle birlikte oynayacağı için, abi bu da yani yeni karakter diye sürekli aranıyoruz. Dikkatim dağılıyor. Köfte klanından birileri geleceği için herhalde birbirini kesmiyordur diye düşünüyorum. İkinci klanı da açacağız bu arada. Çünkü e, çok büyüdü şey, ilk klanımız. bin kişi limit var. sekiz yüzlerin üstündeyiz. Ben ikinci şeyi de açınca onu da bir yerlerden duyuracağım. Discord'dan duyururum herhalde. Yani bu şekilde e, bir durumda var. İlk bin kişi dolduktan sonra ikinci bin kişiyi dolduracağız. Öyle öyle zaten ben Epic'ten birkaç hesap almıştım. üç dört bin kişiye kadar bir sıkıntımız yok. Zaten Türkiye'de üç dört bin kişiyi de G T A oynayan bir araya getirirsek daha yapacak bir şey olmaz. Ee, arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Beğenip paylaşabilirsiniz. Önemli bir konuydu. Satışlar için bu fena bir yöntem değil. Tam satmadan önce bunu yapabilirsiniz. Birileri geldiğinde tekrar yaparak tekrar boşaltabilirsiniz ama satışta arkadaşınızı da gönderip e, zor durumda kalmanıza sebep olabilir. Hani tam başlarken yapın. E, bir olay daha var bununla ilgili. Mesela satış yaparken birisi geldi, malınızın yarısını patlattı. Tamam mı? üç çöp kamyonuyla götürüyordunuz mesela. Birini patlattı bir jet. O zaman şunu yapın. Ethernet'i çekin ve geri takmayın. Yani internetten kopsun. O zaman oyun sizin malınızın çok ufak bir kısmını siliyor. Yani çünkü üç kamyon olduğu zaman bir kamyon patladı mı üçte biri gidiyor. O çok büyük bir kısmı. Bu çok daha az bir kısmını siliyor ama e, hiç satılmamış gibi gösteriyor. Mesela bunu şey için de yapabilirsiniz. Yine çöp kamyonu demişken mesela ben çöp kamyonu görevini tek başıma yapmayı sevmezdim. Zaten yapması da çok zor. Ethernet'i çekip tekrar takıp yani çıkartıyorsunuz. Bu yaptığım yöntem değil. Ethernet'i çekiyorsunuz, kopuyorsunuz online'dan, geri girip tekrardan satıyorsunuz arkadaşlar. O zaman farklı bir e, satış aracı gelebiliyor sizin için. E, bu arada arkadaş da videoya çıkma e, isteğini gerçekleştirmiş oldu. Ona da merhaba diyelim buradan.
Bu şekilde arkadaşlar, kendinize dikkat edin. İyi bakın. Instagram'ı daha aktif kullanmaya çalışıyorum. Twitter açtım. Başka ne var? YouTube'dan takip, beğeni vesaire, onları zaten söylemeye bile gerek yok bence ama söylüyoruz. Onun dışında başka ne var arkadaşlar? Ee, yapmamız gereken başka şunu hatırlayacağız. Evet, katıl butonumuz var. Discord kanalımız var. Çeteyi veya işte crew'u katılmayı unutmayın. Yenisi dolmuşsa da yenisini bir şekilde size haber vereceğim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.